Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Transformers Earth Wars 3. bölüme karşınızdayım.
Kesin öyle olmuş.
En son bu 10. levelde ben bunu 11'e çıkardım. Ondan sonra bunu koydum. Füze rampasını aldım. Ondan sonra çok bir şey de yoktu zaten.
Soğuk içmiş şeyleri.
Lazer kulesini 6. seviye çıkardım.
Kendi kendine.
Yani ışın lazeri diyeyim buna. Ve burada etkinliğimiz var. Bu etkinliğe hemen katılın bence çünkü 4 yıldız ve 3 yıldızlı kristallerden veriyor size.
Bence de ceren falan olmuş.
Şu krallık kristali. Bence hemen katılın. Ben katılmıştım zaten. Hemen oynaya basayım. Hemen uyanıklık yap. Alanıma basıyorum. Şimdi niye öyle yapıyorsun diye soracaksınız.
Geçen gün parkta kimi gördüm?
Göstereceğim size.
Meleği. He. Evet. Biz oranın abonesiyiz. Onlar da oranın abonesi herhalde. Yanında kim vardı? Birsen. Birsen.
Şimdi saldırayım. Sadece bir tane gönderiyorum. Tamam mı? Ondan sonra bu ateş falan ediyor işte. Zıplıyor. Şimdi ben bu şöyle hızlandırayım. Tamam, kazandık değil mi? Diğer robotlara hiçbir şey olmuyor.
Oturuyorlar, oturdular.
Sadece bir tanesini oluyor. Ve böyle uyanıklık yapmış oluyorum.
Kız geçen ben ilk başta fark etmedim onu Birsen olduğunu. Böyle Melek'le konuşurken o da yanında oturuyor.
Ve böylece daha çok kasarsınız.
Fikri Bey'i.
Savaş puanını.
Bakmadım yani suratına bu kim diye.
Bence bunu hemen yapın.
Sonradan fark ettim.
Çünkü zaten süresi var bunun, bitecek. 2 gün falan vardı diye biliyordum.
Bir ara üstler de onun.
Bir gün 21 saat varmış. Bence siz hemen bunu yükleyip bu etkinliğe katılın. Ben mesela katılıyorum. Savaş puanı elde ediyorum. Hani bir sürü kristal edinip onları açabiliyorum.
Ben bilmiyorum. Ben de yüzmeye yazdırdım bir antrenman deyince.
Şu an yükleniyor.
Aha.
Etkinlik ödülü 10. Hani bu değişmiyor büyükten küçükten. İstediğinizi yapabilirsiniz.
20.
Bir tane atıyoruz robotu.
2 gün haftada bir ay 8 kere.
Şunu patlatıyor. Ana merkeze saldırıyoruz.
Yeni bir grup açılmış, onunla yüzmeyiz.
Hem zaman kaybından hem de tasarruflu oluyorsunuz.
Valla ben bir işte ilk basket ama voleybol yapacaktım da çok terler benim.
Çocuğum
Şu an mesela hem kar yaptım hem de robotun zamanı, bir tanesinin zamanı var, diğerlerinki yok.
Hem de
Daha güzel bence. Savaş puanım 520. Bence iyi. Şimdi şunu şey yapacağım. Bunu koyacağım. Şurada şöyle yapacağım. Şu an yükleniyor yine. Etkinlik ödülü 10. Hiç değişmiyor yani.
bir şey yok. Elif. Direkt gidip kayıt yaptırıyorsun. Yok, doktor raporu falan.
Ay iki tane gönderdim yanlışlıkla, neyse.
Banyo yaptıramazsın ama banyo yaptırmak yok. Yok. Alıyorsun çocuğunu çıkıyorsun. Ben giyinip götürüyorum. Herkes giyinip götürüyor çocuğunu. Oralarda giydirmiyor. Ha.
İyi tamam, easy kazandık.
Aynen öyle. Yok kız, banyosuyla götüreceğim çocuğu. Olur.
Ha, kristal aldım mesela şimdi. Hadi ya. Kristal atacağım bugün zaten. Krallık kristali geliyor.
Ben açayım da.
Bundan 4 yıldız ya da 3 yıldızı çıkarabiliyorsunuz robot.
Keşfediyorum.
Göndereyim.
Kız Pınar'ın çocuğu ne oldu? Sen.
Hemen gönderiyorum. Şöyle şuraya da. Evet. Tamam.
Ha?
Ya Allah Allah, ne zaman kıracak acaba diye bekliyorum.
Ben o çocuğu söylemiştim ona gideceğim diye. Aklımda.
Tamam. Kıracak şimdi.
Görmüş benim, Berkan görmüş de
Kırıldı. Hop. Buradan da parçacık alıyoruz.
Yok. Görüşmüyor musunuz siz?
Ondan sonra bunu göndereyim.
Çok mu yüksek kız? Düşecek gibi hissediyorum desene sen. Tamam.
Hemen göndereyim. Neyi göndereyim? Bunu göndereyim.
Çocuklar sessiz olun, tamam mı?
Şöyle patlattık. Tamam. Bunu da kazandık.
Tamam. Bunu da kazandık.
Bu arada ben buradayım şu an. Yüklenmesini bekliyorum.
Tamam, şimdi de kristal açılımına girelim. İkinci kristalden ne çıkıyor? Bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Hemen bir tanesini açalım. Yine çıkmadı. Bakın arkadaşlar, 4 yıldızlardan çıkarabiliyorsunuz. Bir de 3 yıldızlı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.